KUMA Bölüm otuz yedi. Yeniden yazılmış senaryo, iki üç dakika. Sahne bir fırtına başlıyor. Onu artık saklayamazsın. Ne yapman gerekiyorsa, şimdi yapacaksın. Bana tüm ayrıntıları söyle. En ufak bir şeyi atlama. Onu bulacağız ve bu kez kaçamayacak. Urguya götürüldüğünde babası nihayet gerçeği görecek. Jaulu'da hala polis yok. Tayar Kevan'ın bölgesi tamamen karanlıkta kalmış bir yer. Ve Karan hala bunun sıradan bir kavga olmadığını anlamıyor. Bu, düpedüz bir kaçırma. Karan, ne olur, biraz vicdan göster. Sahne iki geri dönülmez nokta. Hayır. Gitmeyeceğim. Aslında, hiçbirimiz gitmiyoruz. Bu sır, şu an sadece Vaan'ın elinde. Ve o isterse, her şeyi değiştirebilir. Dizi takipçileri, nefesinizi tutun. Çünkü yaklaşan bölümde çok şey ortaya çıkacak. Tüm sahneleri kaçırmadan izlemek için hemen aramıza katılın. Aşağıdaki katıl butonuna basmayı unutmayın. Sahne üç Karanlığın altındaki gerçek. Bir şey soracağım, gerçekten o ev senin mi? Yoksa yalnızca bir günlüğüne saklanman için mi ayarladın? Hangi evden bahsediyoruz? Çünkü Karan bize tüm bu zaman boyunca yalan söyledi. Asıl yaşadığı yer bambaşka. Ve orada sakladığı şey hala bilinmiyor. Sahne dört Soğuk masada gerilim. Yemek hazırlamışsın ha. Dışarıdan sipariş etsek kim bilir kaç saat bekleyecektik. Tamam, afiyet olsun. Ama Karan, yaptığın şey doğru değildi. Onunla aynı evde yaşamayı seçemezsin. Beğenmedin mi? Şaka yapıyorum, aslında yemek çok güzel olmuş ama. Bu sofradaki sessizlik çok daha ağır. Sahne beş Çöküş. Aman tanrım, ikisi karşıma geçmiş, olup biteni umursamadan gülüyorlar. Bu artık dayanılmaz. Çizgiyi aştılar. Ve şimdi Çela'nın kaderi belirlenmek üzere. O an artık geldi. Sahne altı Final ve duyuru. KUMA bölüm otuz yediyi sakın kaçırmayın. Yepyeni bölümler haftada iki kez bu kanalda sizlerle. Daha fazla drama, daha fazla sır ve anlık bildirimler için kalıcı bildirimler seçeneğini açın. Ve hemen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.